I know what you fantasize about. I know what you.
Herkese selam dostlar. Bugün Tomb of the Mask serimizin 3. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiçbir şekilde de ilerlemiyorum. Hep videoda ilerliyorum. Yani hiç video dışı ilerlemem yok. Çünkü bir seriye en baştan sıfırdan başladık ve hiçbir şekilde ilerletmeden buranın şu seviye şeyinin sonuna kadar geleceğiz. Nerede bu? Bayağı gidiyor yani, hani yüzü falan da aşıyor zaten. Yalnız ben ilerletemiyorum şunu. Oyun sarıyor gerçekten. Hani eğer oyunu başarabiliyorsanız sarıyor. Kaybederseniz hemen çıkıp gitmek istiyorsunuz. Bu arada sandığımızı açalım. Kesin gene kötü çıkacak. Ha, gene 25 çıktı. Hep bunu ayarlıyorlar. Hep de aynı yerde duruyor. Evet. Yani videoyu izlemeye gerek yok. Şöyle kapatalım. Girelim oyunumuza. Heh, süper. Şimdi. Biraz geç yükleniyor ya. Bu böyle eskiden geç yüklenmezdi. Evet. Bak şimdi bak. Çok hızlı yapmamız lazım çünkü görüyor musunuz? Bakın sol üstte bir böyle bir yaratık var. O birazdan bizi takip edecek. Haydi bre. Haydi. Ne oldu? Allah. Allah. Ya ulan yetişti bana. Dur. Dur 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 dur. Gene o Ay, Piyano Tiles'ın da yani. Hayır, arkadaşlar Piyano Tiles'ı önermiyorum artık. Yani gerçekten bak bak şu bak. Sırf şimdi nereye kadar gideceğimi merak ettiğim için gidiyorum. Yani bak şunu söylemek istiyorum. Şu piyano Tiles denilen şey normalde piyano çalmanız lazım değil mi? Çalmıyorsun ki piyano. Şuna bak bak. Bak bak. Wow. Tamam yeter hakikaten. Şimdi biraz daha şey yaparsak çünkü telif yiyebiliriz. Oo. Bak şimdi o gelecek. Hayt. Hayt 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 hayt. Allah ekber ya. O şeydeymiş ya. Tamam tamam, sorun değil, sorun değil. Anladık yani, kaçacaksın ve dikkatli olacaksın. Ama çok hızlı olmamız lazım. Haydi bakalım. Tak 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 tak. Bak geçsin o, tamam mı? Sonra şöyle geleceksin. Aha dur.
Heh. Şimdi şöyle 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 şöyle. Allah. Dur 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 dur. Geliyor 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 geliyor. Tamam işte bu kadar. İşte bu. İşte bu. Tamam, süper oldu. Hallettik. Devam edelim. Evet. 52. bölüm full. 53. bölüme geldiğimizde stage 53. Ya yüklenmesi hakikaten çok şey ya. Eskiden hızlıydı. Bakalım şimdi. Oo. Çok sıkıntıymış bu ya. Dur bakayım. Aha geliyor. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Şöyle şöyle. Ne anlamadım. Dur. Şimdi şöyle yapalım. Allah ekber lan. Dur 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 dur. Allah, ölüyorduk. Hop tamam. Şimdi ışınlandım. Aa tamam. Oo. Hayda. O zaman geri döneceğiz mecburen. Evet. Hop dur. Şöyle yapacağız. Allah. Hop. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Ha, şimdi işte oldu. Şuraları da toparlayacağız. Buraları toparladıktan sonra şu şekilde. Evet. Bu vaziyette şu şekilde gidersek artık ışınlanabiliriz. Şöyle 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 ve şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Yapabiliyoruz. Bu süper. Next stage diyelim. Bu şey değil mi? Basket Stars bir yer oynardım. Hatta YouTube'a çekmeyi düşündüm ama yaptığınız tek şey şu videoda yaptığınızın aynısı yani. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece basket atıyorsunuz, puan kazanıyorsunuz. İşte top değiştiriyorsunuz, karakter değiştiriyorsunuz. Yani sıkıldığınızda oynamak için güzel bir oyun. Ancak bunun skip'i yok mu? Ha, varmış. Oynamak için hani şöyle söyleyeyim, sıkıldığınızda bir yerde ayaküstü oynayabilirsiniz ama internet olursa oynayabilirsiniz yani o şekilde. İnternet istiyor çünkü online bir oyun, hani gerçek hani sahici rakiplerle şey yapıyorsunuz orada. Birebir atıyorsunuz. Birebir maç da atmıyorsunuz aslında. Sadece şut yarışması yapıyorsunuz. Geldi gene yarasalar. Bak şimdi tam aradayken şöyle. Şöyle yapacağız. Aha bak ne güzel kaçırdım. Şöyle. Hop hop hop.
Bunu tam böyle gelirken aynen şu şekilde hop. Allah. Oraya bir dikkat. Evet şöyle. Şöyle. Sonra tekrar. Heh. Ondan sonracıma şöyle geleceğiz. Bunu yapacağız. Şöyle yapacağız güzel dostlar. Dostlar artık daha çok video atmaya çalışıyorum. Sebebi şu. Yoğunluğumuz azaldı. Artık daha fazla oyun oynayabiliyoruz. Mobil oynuyoruz. Ama eğleniyoruz. Şimdi şurayı bir yapayım, ondan sonra konuşacağım. Allah ya, kaydıramadım. Of. Diyorsan. Şuradan. Heh. Zaten hani karantinadayız, evin içindeyiz. Bu nedenle çıkamadığımız için hani bu videoları çekebiliriz hazır vaktimiz varken. 54. seviyeyi bitirdik, 55'e geçiyoruz. Haydi hemen oynayalım. Ya yine yorumları yazabilirsiniz. Hani istediğiniz bir oyun varsa. Of. Çok güzeldi. Terapi gibiydi az önce. Evet. Yine istediğiniz oyun olursa lütfen yazın. Yorumlarda belirtin. Ona göre oynayalım mobil oyun. Geçen bir oyun keşfettim. Google Play Store'da yok. APK olarak var. Belki aranızda bilen vardır. Belki aranızda bilen yoktur. Varsa güzel. Yoksa da size bir ilk olacak. Çok farklı bir video geliyor yolda. Bu video... Dur bir saniye şunu yapayım da ben. Heh. Eğer videoyu yapabilirsek sıkıntı olmadan, tamam mı? Ama pardon, ama orada şeyi atlamıştım. Hay Allah ya. O oyun hani Google Play Store'da yok. APK olarak var. Oyunu ben oynadığımda sizlere nereden bulduğumu söyleyeceğim. Nasıl bir oyun olduğunu söyleyeceğim ama çoğunuzun beğeneceğini düşünmekteyim. Çok enteresan olacak. Ve şu an adını falan açıklamıyorum. Yani mobil bir şey ama çok muhteşem bir şey. Yani çok fevkalade bir şey. Hani hiç aklınıza gelmeyecek bir şey. Öyle söyleyeyim size. Allah. Heh, şöyle. Ha, şu şey çok güzel ya. Terapi gibi. Ha, neyse. Hop. Allah. Aa. Orada iğne varmış ya. Ben ne bileyim. Allah ya.
Yani böyle yeni seriler gelecek ve hani çok da oynanmayan mesela başka bir oyunum daha var. Bir araba simülatörü mobil ama zaten ne Android'de var şu an, ne iOS'ta var, ne APK'sı var, ne bir şey var yani. Zamanında iOS'ta vardı ve oyun iOS'tan, pardon, iOS'ta derken yani App Store'da. Zamanında App Store'da vardı ve App Store'dan kaldırılmış. Yani güncellemeler sonucunda niyeyse ama bizim bir eski cihazımızda durmakta şu an. Tabii ki de ekranını kaydedemeyeceğim ama ekranını kaydedermiş gibi kameramızı uygun yere koyacağız. Monte edeceğiz düzgün bir şekilde, düzgün bir açıyla ve gerçekten çok keyifli olacak oynaması. Ben yıllardır da <laughs> oynarım. Hiç sıkılmam. Bütün seviyeleri de bitirdik. Bütün arabaları açtık. Ve gerçekten Allah dur tekrar dönmek zorundayız. Fevkalade bir şey. Fevkalade bir şey yani gerçekten anlatamam size ne kadar güzel bir şey. Yani şu an önümüzde iki tane gizemli seri var. Şurayı halledebilir miyiz? Oo, bura bayağı sıkıntı. Nasıl yapalım? Ha, şöyle yapabiliriz, tamam. Anladım. Aa! Tepkime sürem çok azdı. Aa, orada gene patlayan bir şey var ya. Üf, hiç sevmem onları. Hop. Burada hiçbir şansımız yok. Evet. Süper. Buradan bir döndürmemiz lazım. Evet. Süper ötesi. Geliyorum patlayan şeye. Orada şişkin şişkin. Bir ara var ya. O kadar çok vardı ki o şeyden. Hatırlıyorsunuzdur yani. Hani ilk bölümde çok vardı. Onlar birazcık bir saniye mikrofon kapatmış olabilirim. Mikrofon kapattıysam sesim kısıldıysa kusura bakmayın. O balonlar var ya beni çok deli etmişti yani. Şimdi her şeyden biraz biraz var. Geliyor. O bura çok riskli. Hop. Niye öyle geri çektiysem. Hop hop şöyle geldim ve bitti. Tamam. Süper süper ötesi süper ötesi. Evet. Bir sonraki seviyemize geçelim. 55. Seviyemiz tamam. Hayır o arkadaşlar oyun gerçekten çok güzel değil mi ama bak çok tatlı değil mi yani? Şimdi bakın bir inceleyelim. Şöyle mesela giriyorsunuz arkada arkayı görüyor musunuz? Arkalar çizik çizik oluyor. Böyle Atari oyunu gibi. Sanki Atari oyunuyla oynuyorsunuz gibi yani. Çok muhteşem ötesi bir şey yani. Çok hoş bir oyun yani. Yani Pac-Man değil evet. Evet Pac-Man değil. Ama Pac-Man tarzı diyorum ben buna. Çok hoş bir Atari oyunu. Şunlara girebiliyor muyuz? Yok. Şuna girebiliriz.
Bir koşuşta 200 ne? 200 in arcade. Ama. Zaten arcade modda oynamıyor muyuz ya? Bu ne? Anlamadım. Ya 3 kere chest aç diyor mesela, şimdi 3 kere sandık aç, oradan şey kazanacaksın diyor. 25 para kazanacaksın diyor. Arcade modda oyna diyor. Benim arcade dediğim işte Atari tarzında oyna diyor. Atari tarzında oynamıyor muyuz zaten? İlginç ya. Ha tamam. Şuradaymış at. Abo bu neymiş ya? Bu çok güzel bir şey varmış burada. Dur, bu Atari'yi bir sonraki bölümde yapacağız he. Bugünlük devam edeceğiz böyle. Atari'yi sonraki bölüm yapacağız. 200 puan kazan diyor. Arcade Run'da 200 puanı birden kaparsan diyor yaparsın. Sana biz 25 şey vereceğiz diyor. 25 para oyun parası vereceğiz diyor. Yani lira diyemiyorum, euro diyemiyorum, dolar diyemiyorum, pound diyemiyorum. Oyun parası sonuçta. Evet. Abo, o bura bayağı riskli. Şöyle yaparız. Tamam mı? Bir şöyle geliriz. Tekrar şöyle yaparız. Tekrar şöyle yaparız. Haydi bakalım. Hop şöyle. Hop. Kalanlar oldu. Dön geri. Ay! Aman be orada. Hay Allah. Bunları yapmak kolay iş değil. Yani şu oyunu yapmak bile zor yani. Hay Allah ya. Tamam, önemli değil. Bir saniye. Ya bunları yapmak gerçekten kolay değil. O yüzden yapımcıların da ellerine sağlık diyoruz. Yani her türlü oyun hani çok değerli. Bizi kandıran yapımcılar dışında herkesin ellerine sağlık. Kandıran yapımcılar dediğimde atıyorum mesela zamanında, şimdi değil. Euro Truck Simulator 2'nin fotoğraflarını koyup, tamam mı? O fotoğrafları koyup Euro Truck Simulator 2 mobil falan diye bize yutturan insanların Allah ya bu ne ya? Ay pardon, çok şey satmıyordu. <clears throat> Buradan nasıl çıkacağız şimdi onu düşünüyorum ben. Şöyle yapsam. Ha tamam. Başlangıcımıza geldik. Şöyle yapacağız. Tamam. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Şöyle. Heh, şimdi oldu. Hakikaten Google Play Store eskiden çok sade, çok boş bir yerde. Yani boş dediğim hani çok bir oyun yoktu. Sonradan ne olduysa oldu. Ama gerçekten güzel bir yer oldu. Allah. Ah. Gene.
Şöyle yaparız. Bu sefer şurayı ilk başta toparlayalım da. O toparlayamadığımız için oldu zaten. Heh, şimdi oldu. Şöyle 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 şöyle. Heh. Ne diyordum? Play Store böyle şeyini hani çeşitliliğini sonradan arttırdı ve güzel bir yer oldu. Hani güzel. Hani ne beklersiniz? Hani Android oyunlarını işte pardon, Android ile çalışan uygulamaları size sunuyor. Yalnız şöyle bir şey var. Herhalde biz sonradan geçeceğiz buraya ya. Evet, sonradan geçeceğiz herhalde. Yok, geçmeyecekmişiz. Allah Allah. Ha şöyle yapacağız, şöyle. Ha sonra şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle ölüyorduk. Evet. Buymuş mantığı, tamam. Süper. Next stage diyelim. Gidip de mesela reklamlarda gösterdikleri o böyle insan kaydırıp kurtarma oyununu oynamayız tabii ki de. Yani zaten hani oynanırsa hani her türlü oyunu çekiyoruz diye bir şey söylüyorsak.